Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyoruz arkadaşlar. Devlet Sert, Sağlık Bakanlığı ve Aile Bakanlığı'nda yetkili sendika Öz Sağlık İş Sendikası'nın genel başkanı arkadaşlar. Az önce sosyal medya hesaplarından önemli bir açıklama yaptı. Sağlık Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlara duyurulur. Önce ön bilgisini okuyalım, daha sonra açıklamasını size sunacağız. Sağlık Bakanlığı imzalayacağı promosyon sözleşmesinde çalışanları memnun edecek rakamlara imza atmalıdır. yüz yetmiş beş bin sağlık çalışanının yetkili sendikası olarak komisyonda bulunma talebimizi yineliyoruz dedi ve şu açıklamayı yaptı arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı promosyon sözleşmesinde çalışanı memnun edecek rakamlara imza atmalı. Süreç şeffaf yürütülmezse endişeli bekleyiş iş yeri huzurunu bozabilir. İş kolumuzu ilgilendiren banka promosyonu ihalelerinin İl Sağlık Müdürlükleri uhdesinden alınarak Sağlık Bakanlığı tarafından uygulama birliği sağlanarak sonuçlandırılması kararı her ne kadar başlangıçta bizleri memnun etmişse de gelinen nokta itibariyle sürecin şeffaf olmaması ve tarafların bilgilendirilmemesi promosyonlarla ilgili bir kaos ortamı oluşturmuştur. İl Sağlık Müdürlükleri nezdinde sürdürülen, iptal edilen, ertelenen ihale süreçlerinde kurum ve yetkili sendika temsilcilerinden oluşan komisyonlardaki pazarlıklar çalışanların tatmin olabileceği rakamlara yükselmişken bakanlık tarafından yürütülen görüşmelerde bu rakamların yarı yarıya azaldığı bilgileri ortada dolaşmaktadır. Sağlık Bakanlığı sürece ilişkin tarafları bilgilendirmediği, rakamların doğru olup olmadığı, sürecin ne zaman sonuçlanacağına göre belirsizlikler ve algılar devam etmektedir. Sağlık işçilerinin yetkili sendikası Öz Sağlık İş olarak öncelikle günümüz şartlarında mevcut koşulların en iyisini sağlanarak bir promosyon anlaşması yapılması beklentimizi bir kez daha yineliyoruz. Kaostan beslenen kesimlerin bu belirsizlik içerisinde farklı algılarla sağlık çalışanlarının motivasyonunu ve huzurunu bozmasının önüne geçilmelidir. Bankaların açıklanan karlılık oranları ortadayken bakanlık tarafından yürütülen ihale sürecinde çalışanların beklentisini karşılayacak rakamlara imza atılmalıdır. Çalışanlar ekonomik olarak zorlandıkları şu günlerde nefes aldıracak olan banka promosyonları konusunda sendika olarak girişimlerimizi ilk günden beri devam ettirmekte, İl Sağlık Müdürlükleri aracılığıyla taleplerimizi iletmiş bulunmaktayız. Bakanlık tarafından yapılacak olan promosyon ihalesinde yüz yetmiş beş bin sağlık işçisinin yetkili sendikası olarak komisyonda bulunma talebimizi yineliyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın ihale sürecini şeffaf olarak yürütmesini ve bir an önce çalışanı memnun edecek şekilde sonuçlandırmasını bekliyoruz. Devlet Sert Genel Başkanı açıkladı arkadaşlar. Az önce bu açıklamayı açıkladı. Burada dikkat çeken şu paragraf oldu. İl Sağlık Müdürlükleri nezdinde sürdürülürken iptal edilen, ertelenen ihale süreçlerinde kurum ve yetkili sendika temsilcilerinden oluşan komisyonlardaki pazarlıklar çalışanların tatmin olabileceği rakamlara yükselmişken bakanlık tarafından yürütülen görüşmelerde bu rakamların yarı yarıya azaldı bilgileri ortada dolaşmaktadır diyor. İşte burası kötü olmuş. Bakalım neler olacak.
Bana göre şahsi fikrimi soracak olursanız Sağlık Bakanlığı'nın bu yapacağı promosyon ihalesi yıl sonuna ertelenmeli. Yani yıl başına ertelenmeli, ertelenmeli daha doğrusu. Yani Ocak ayına bırakılmalıdır. Ocak ayında bankalar kesenin ağzını açacaktır ama Aralık ayında bankalar yıl sonu işlemlerinde gider göstermemek adına promosyon rakamları düşürdüler bildiğiniz gibi. Kanalın takipçileri bilir. O yüzden Sağlık Bakanlığı'na da seslenelim. Promosyon ihalesini Ocak ayına erteleyin. Ocak ayında bankalar yeni yıla yeni keseyi açarak devam edeceklerdir. Burada işçi memur da bundan yararlanacaktır. Yani Aralık ayında promosyonlar düşük geliyor. Bankalar karlılık oranlarını düşürmek istemiyor. Sözün özü bu şekilde arkadaşlar. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Takipte kalınız.